Önce şuradan takacağız. Hmm, bunun bağlantı yeri çıkmış.
Orada yok mu?
Buradan sıklığı nasıl?
İyi, iyi.
İyi mi? Tamam, çalıştıracağım bu makineyi.
Evde otururken hanım bana çok horladığımı söyledi. Ben de inanmadım ona. E, birazcık da böyle tartıştık. E, ondan sonra da bir dedi bir doktora git, horlama şeylerine. Gittim. O zaman orada hoca bende uyku apnesi olabileceğini söyledi. E, bana bir makine verdi, kafama bunları tak, gece evde uyu diye. Onları taktım, evde uyudum. Ertesi gün götürdüğümde hoca bu kullandığım makinenin e, bende, yani makinenin bozuk olabileceğini ama burada bir gün kalabilmemi söyledi. Hastanede bir gün kaldım böyle sessiz bir ortamda. Her tarafıma bir, bir şeyler bağladılar. Ona, ona yattım. Ben de uyku apnesi olduğunu söyledi. Bana cihaz yazdılar. E, o cihazdan rahatladım. O cihazı kullanmadan önce uyuduğum zaman e, kendimi boğulurmuş gibi hissediyordum. E, rüyadayım, rüyamdan uyanayım da nefes alayım diyorum. Rüyadan uyanıyorum ama nefes alamıyorum. Sonra bu makineyi aldıktan sonra, kullandıktan sonra hiç böyle bir şikayetim kalmadı. Gayet rahat uyuyorum. E, on yedi senedirden beri bu hastalık var bende. Ben e, cihazı kullanana kadar eşim başucumda bekliyordu bir şey olacak diye. Ben cihazı kullandıktan sonra eşim de rahat etti, ben de rahat ettim. Cihaz nefes almadığım zaman ötüyor. Yani diyor ki nefes al. Öyle bir şey, nefes al diye ötüyor. O zaman şey, ama şimdi gayet rahatlık. Yani eşim de rahat, ben de rahatım. Bir sıkıntımız yok çok şükür.
Erdal Bey on yedi yıl önce uyku apne tanısı almış bir başka merkezde. Solunum cihazı kullanmakta. Hastamız bize yıllık kontrollere gelmekte. Biz de hastamızın durumunu takip ediyoruz. Cihazı efektif kullanıp kullanmadığına bakıyoruz ve şikayetlerini takip ediyoruz. Hastamız cihazını günlük düzenli kullanmakta ve şikayetleri belirgin olarak azalmış olarak görüyoruz. Uyku apnesi, öncelikle tanımından başlarsak, uyku apnesi üst solunum yolu kaslarının gevşemesi, hava yollarına tıkaması ve solunumun durması, yani uykuda solunumun durması uyku apne. En önemli üç belirtisi var. Bunlar arasında en önemlisi horlama. Bu basit bir horlama gibi değil, yan odadan bile duyulabilecek düzeyde bir horlama.
E, ikinci olarak en önemli belirtisi apne dediğimiz uykuda solunumun belli bir süre durması ve tekrardan nefes alma. E, gece boyunca bu belli aralıklarla e, devam edebilir ve bunu daha çok hastanın yanında yatan kişi e, fark ediyor ve hastaya söylüyor. E, üçüncü olarak e, en önemli belirtisi ise gündüz uyuklamalar. Bu uyuklamalar e, televizyon seyrederken olabilir, kitap okurken, toplantıda olabilir. Ee, en önemlisi de araç başında, e, trafikte araç kullanırken olabilir. Genellikle biz uyku apneyi elli yaşından sonra ve erkek cinsiyette daha fazla görmekteyiz. Onun dışında boyun kalınlığı fazla olan, e, kilolu hastalarımızda, sigara, alkol gibi e, zararlı maddeleri kullananlarda daha fazla görmekteyiz. Öncelikle e, biz hastamıza e, uyku apnesi için tanı koymak için bir gece uyku ünitemizde yatırıyoruz. Daha sonra polisomnografi dediğimiz uyku testimizle hastalarımıza tanı koyuyoruz. Burada e, hastalığımızın ağırlığı var. E, kimisinde bu hafif olabiliyor, kimisinde orta düzey, kimisinde ağır düzey olabiliyor. E, hafif olanları e, biz genellikle takip ediyoruz. E, ağız içi aparatlar var, dili önde tutan e, araçlar var. E, bunları veriyoruz daha çok. Ama orta ve ağır düzeyde uyku apnesi olan hastalardan mutlaka e, C PAP dediğimiz solunum cihazını vererek hastalarımızın gece bu şekilde daha rahat, daha konforlu bir şekilde e, uyumalarını öneriyoruz. Uyku apnesi eğer tedavi edilmezse e, tansiyon ilaçlarına yanıt vermeyen e, dirençli hipertansiyonlarına, e, kalp hastalıklarına, e, diyabet, inme ve ani ölümlere e, sebep olabilir. E, bazen e, hasta e, yatağında ani olarak e, bulunabiliyor ölmüş bir şekilde. Bunların çoğunun altında bu uyku apne hastalığı e, yatıyor. E, ve e, en önemlisi de en korktuğumuz e, trafikte, özellikle uzun yol e, şoförlerinde e, uykuya dalınca trafik kazalarına sebep olup e, büyük bir yıkıma sebep olabilmekte. Erdal Bey merhaba.
Merhaba.
Günaydın, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim hocam.
İyi misin?
İyiyim.
Var mı bir şikayetin?
Yok çok şükür.
Güzel uyuyorsun.
Evet.
Horlaman, nefes durman oluyor mu?
Yok. Horlama kesildi.
Tamam.
Nefes durma yok.
Tamam. Cihazın bir zararı yok. Güzel hava veriyor.
Çok şükür. Evet. Güzel hava veriyor. Sıkıntı yok.
Tamam.
Evet.
Makine çalışmadığı zaman nefesim şimdi aç, açıp kapamaya yapıyorum. Bakıyorum. Dedi miydi şey, nefeste makine kendisi çalışıyor.
Sen nefes almadığında düşük basınç veriyor.
Evet.